Niye kaymadın orada?
Gel gel. Hayır gel.
Ne göstereceksin?
Sefer kayabileceğim.
Kay bakayım. Bak yapabildin. Ama çok hızlı geldin. Değil mi?
Evet.
Miray öyle çıkılmaz annem. Öyle çıkılmaz. Öyle yapma Miray. Git öbür türlü merdivenlerden çıkar gel hadi. Çık gel hadi. Evet. Doğrusu böyle. Ne yapıyorsun?
Hani bana kalsaydı 12. ayda gelecektim. Ha buraya geldik neydi? Yine buraya geliyoruz, yine sıkılıyoruz. Binamızda asansör yok. Ben inemiyorum.
Yapabildin Miray. Şimdi kay. Oo, Miray kaydı ama bu kaydırak küçük.
Evet, çocuklara göre.
Bu küçük çocuklara göre sen daha büyük kaydırakta kayman lazım bunda. Miray, el salla bakayım bana.
Evet. Ben korkuyorum. Yardım
Niye? Korkuyorsun Miray. <laughs>
Korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Korkuyorum. Muz geldi, muz. Muz geldi baba. Muz geldi.
Miray bak, bak Miray, yeşil olandan kay Miray. Bu taraftakinden kay. Bak burada da var. Sen niye o taraftan kaymıyorsun? Bak arkanda bak. Çık çık yukarı çık. Miray nasıl gidiyor?
Niye gidiyor?
Eğleniyor musun?
Evet. Evet. Evet.
Hızlı mı sallayayım seni?
Evet.
Ayaklarını indir. Ayaklarını biraz indir. Dur arkadan sallayayım. Kayacaksın Miray. Öyle mi kayılır Miray? Kaydıraktan.
Evet.
Ya öyle kayarsan yere düşersin tabii.
Şimdi yine.
Hareketler yapacağım.
Sen yaramaz bir çocuk mu olmak istiyorsun? Miray sen neler yapıyorsun Miray?
Benim çocuk.
Öyle değil, öyle değil Miray, bak lütfen. Miray. Hayır hayır, bak kardeşin aşağıda Miray, Miray. Bu ne Miray?
Rüzgar beni uçuruyor. Sıcak oluyor.
Buradan kaymıyor musun?
Burada ben hemen gideceğim. Çok daha geliyor. Kayıyorum. Yine bir tane.
Ama sen parkta ne sallanıyorsun ne kayıyorsun. Oradan oraya koşuyorsun. Aa, Miray uyumuş. Miray uyumuş burada.
Siz görürsünüz. Görürsünüz.
Neyi görürmüşüz? Hoş geldin Miray.
Anne.
Ne yapıyorsun Miray, sen ne yapıyorsun orada? <laughs>
Yine de bir çocuk geliyor. Da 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 da.
Karışma karışma, o kendisi kaysın. Karışma ona. Miray karışma ona.
Ben hızlı yapacağım biraz. Aa. İşte ben güzel. Yine sen çocuk yatar.
Miray öyle değil Miray. Miray bu ne Miray?
Oo, çok hızlı. Eslem ben geçebilir. Neyse ben bir şey yapacağım. Buradan geçebilir misin?
Miray lütfen Miray. Merdivenlerden Miray. İner misin? Miray bak lütfen. Merdivenlerden hadi.
Tamam. Anne nerede? Anne nerede? Nerede? Buradayım. Buradayım. İşte parmak. Şuraya.
Miraya, Miraya, ver.
Karıştırdın. <laughs>
Karıştırdım. Anne finger, anne finger, o hangi?
Ne diyorsun Miray?
Yine kafamı karıştırdım. Mama finger, mama finger, where are you? Miraya, Miraya, where are you? Ya, Miraya,
Ne yapıyorsun Miray? Miray ne yapıyorsun sen? O ne biçim sallanma şekli Miray? O ne?
Biraz hızlı sallayayım.
Az önce hızlı salladım, ağladın.
Hadi hızlı yap. Hızlı yap.
Hızlı yeter ama. Bu kadar yeter.
Hadi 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 hadi.
Miray akıllı ol. Miray lütfen. Ne oldu? Korkuyorsun. Sen dedin hızlı salla. Miray. <laughs> Ne oldu?
Gel birazcık gel.
Yok, ayağını vuruyorsun bana.
Hadi vurmayacağım ayağımı.
Vuracaksın, vuracaksın.
Hayır.
Bak yapıyorsun.
Hayır.
Miray.
Hayır. Hadi hadi.
Geldim. Bak yapıyorsun işte.
Hadi. Hadi. Hadi.
Miray ne yapıyorsunuz? Beraber mi kayacaksınız?
Hadi.
Hadi. Çok güzel oldu.
Evet. Ben zaten orada. Esra.
Efendim kedi, evet gördüm. Bak bak burada da bir tane var Eslem, Eslem bak burada da bir tane var bak. Bak kedi.
Ne?
Yaklaşma yaklaşma yaklaşma. <laughs> Ne kadar güzel. Çok güzel değil mi? Uyuyor, uyumuyor. Bak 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 gel gel. Bak gözleri açık bak. Gördün. Hadi gel. Efendim Miray ne çağırıyorsun?
Kaydırakta koyalım.
Gelmiyor.
Kaydırakta koyalım.
Eslem kediyle oynuyor.
Gel. Eslem. Gel.
Gel. Ne? Oradan değil, oradan.
Merdivenlerden Eslem, merdivenlerden.
Ben de oradan çıkmıştım.
Evet, Eslem de merdivenlerden çıksın.
Onlar büyükler için, onlar küçükler için.
Hangisi?
Onlar büyükler için, onlar küçükler için.
Tamam, hadi beraber yan yana oturun.
Gel hadi.
Elini tut kardeş. Kardeşin düşmesin Miray, yavaş. Yavaş.
Yavaş hızlı, yavaş hızlı.
Ne varmış? Miray. Miray gel Miray. Miray. Ama gidiyorlar, çabuk ol. Miray hadi.
Aşağı gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz o. Tamam, ben tuttum onu, hadi. Bak tavuklar. Bak gidiyorlar, gidiyorlar. İki tane daha geldi. Geri geldiler. Bak kovalama kovalama ki gitmesinler.